Arkadaşlar bugün akıllı bal arısı oyunu oynuyoruz. Yanımda Yavuz Selim var. Videoyu beğenin. Acayip eğlenceli bir video olacak. Hadi başlayalım. Akıllı bal arısı. Başla bakayım.
Merhaba, ben Akıllı Bal Arısı. Bu oyunda sen aklından bir nesne tutacaksın ve ben sana sorular sorarak aklından tuttuğun nesnenin ne olduğunu bilmeye çalışacağım.
Merhaba. Tamam. Aa! Ne olduğunu bilecekmiş.
Şimdi senden aklından bir nesne tutmanı istiyorum. Fakat bu nesne hepimizin bilebileceği bir şey olsun.
Heh, tamam. Tamam.
Kişi ya da yer adı gibi özel isimler olmasın.
Tamam, bunlar olmayacakmış. Tamam, çok güzel.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Heh. Hadi bakalım. Yavuz Selim ne yapalım?
Ee, balık.
Arkadaşlar biz hazırladık. Şöyle göstereyim. Kamera bunu alır mı? Geliyor, geliyor, geliyor. Ne bu? Ne bu?
Köpek balığı.
Arkadaşlar bu bir Yunus. Denizde yüzen bir Yunus. <laughs> Kadar. Tamam, biz arkadaşlar biz nesnemizi tuttuk. Oyun başladı. Şişme bir Yunus.
Uzun ve ince bir şey mi bu?
Uzun ve ince mi?
İnce.
Uzun ama ince değil, kalın biraz ya. Emin değilim.
Şimdi yalan.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Hayır. Mikrodalgaya sığar mı? Hayır canım.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Siyah.
Hayır, içine bir şey koyulmaz.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Tab e, ha. Emin değilim.
Bir insanın kolaylıkla havaya kaldıracağı bir şey mi bu?
Yani ha?
Hayır.
Hayır, hayır.
Peki suyla yıkanır mı?
Hayır.
Evet, suyla yıkanır.
Evet.
Nereden bildin?
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Canlı bir şey değil.
Ama normalde canlı.
Evet.
Canlı.
Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin?
Hayır, ayağı yok. Ayaksız bu.
Peki vücudun bir parçası mı bu şey?
Hayır, vücudun parçası değil. Vücudun bir parçası. Hayır değil.
Peki yüzer mi bu şey?
Evet.
Yavuz Selim biliyor mu? <laughs> Evet.
Peki kol var mı bu şeyin?
Hayır.
Peki genellikle yeşil renkli bir şey mi bu?
Yeşil renkli mi?
Hayır. Evet.
Emin değiliz. Emin değilim.
Bu şey yiyilip içilebilen bir şey mi?
Hayır, yenip içilmiyor bir kere onu, bir kere onu.
Ortalama bir otomobilden daha mı büyük bu şey?
Hayır.
Çiftlikte bulunabilen bir hayvan mı bu?
Çiftlikte bulunabilebilir. Hayır, çiftlikte olur mu bu?
Olmaz.
Hayır, olmaz, ne alaka?
Zıplayarak ilerleyen bir şey mi bu?
Zıplayarak ilerler mi? Zıplamaz. Hayır, zıplamıyor.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Evet.
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Dur düşün bakalım. Bildi mi sence?
Bildi.
Buldum.
Ne yazıyor? Ya bildi mi?
Bildi.
Bu mu?
Hayır, bilemedin.
Ne? Bilemedim mi? Şey... Ama bana bir tahmin şansı daha verirsen bak bu kez bilebileceğim.
Bilemedin. Tamam, tahmin ediyoruz. Tamam, verdim.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Bakalım verecek mi? Evet. Biliyor mu bilmiyor mu? Bakalım. Yılanı bilemedi. Yılan değil.
Bu şey bu muydu?
Hayır, bilemedi. Ne alaka?
Hayır, bilemedim mi? Ama bildiğimden neredeyse emindim. Çok zor bir nesne tutmuşum galiba. Ya da cevaplardan birini yanlış vermiş olabilir
<laughs> Zor muydu?
Evet.
misin?
Evet, biraz zordu.
Hmm. Bir kez daha arayalım mı?
Oyna.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Ee, Yavuz Selim arkadaşlar. Oyuncağımızı gösterelim. Bunu bilemedi. Ekrana sığmıyor. Şöyle büyük bir yunusumuz var. Bunu şöyle atalım şuraya. <laughs> Çok tatlı.
Ha, çok büyük.
<laughs> Çok büyük.
Siz kötü gelsin.
Arkadaşlar, bu Yavuz Selim'in çok tatlı oyuncak bir köpüşü. Şimdi sıra bunda. Bakalım bilebilecek mi? Tamam, hadi başlıyoruz bakalım. Bu küçük.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Hayır.
Hayır.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Hayır, yangın çıkar.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Hayır.
Bir insanın kolaylıkla havaya kaldıracağı bir şey mi bu?
Hayır. Hayır.
Evet, kaldırıyoruz işte.
Kaldırıyor.
Evet, kolay.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi? Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Ha?
Hayır.
Hayır.
Birine hediye olarak verilebilecek bir şey mi bu?
Yani verilebilir.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Hayır ya.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Hayır.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Hayır.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır, katlanılmaz.
Bu şey genellikle yuvarlak mıdır?
Hayır.
Hayır.
Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır?
Bu şey. Hayır.
Bu şey bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi?
Hayır. Hayır.
Evet.
Evet.
Oğlum bitki ya da hayvan gibi canlı bir şey mi diyor. Evet.
Genellikle dört ayağı mı vardır bu şeyin?
Kaç ayağı var?
Aa.
İki tane.
Saçmalama, dört tane.
Ağaca tırmanabilen bir canlı mı bu?
Tırmanır mı ağaca?
Tırmanır.
Hayır, tırmanmaz oğlum.
Peki suyla yıkanır mı?
Evet.
Peki yüzer mi bu şey?
Yüzer mi?
Yüzmez.
Yüzer. Nasıl yüzmez? Köpekler çok iyi yüzer.
Peki genellikle yeşil renkli bir şey mi bu?
Hayır.
Hayır.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Bence bilemedi.
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Bilemedi.
Buldum.
Hadi bul bakalım neymiş? Bildi mi sence?
Bildi.
Bu mu?
Oo! Ana köpek dedi. Yavuz Selim bildi. Oğlum köpeği bildi.
Bilmeseydik.
Ya bildi, baksana arkadaşlar, bildi gerçekten. Şimdi sırada Yavuz Selim'in çok sevdiği bir kamera var. Arkadaşlar sıra bu kamerada, bakalım bunu bilebilecek mi?
Arkadaşlar o kadar güzel kamera ki.
Evet, çok beğeniyor. Bildin.
Bildim, yaşasın bildim. İşte bu yüzden arkadaşlarım bana akıllı bal arısı diyor.
Buradan görer.
Sen de benim kadar akıllı olmak istiyorsan her gün buran bal yemelisin. Bir kez de oynayalım mı, ne dersin?
Bak her gün bal yemen lazım diyor. Duydun mu?
Niye?
Hadi oynayalım.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas
Tuttun mu?
Tuttum.
ve oyun başlasın. Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Arkadaşlar sıra kamerada. Kapatalım şunu. Ee, bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Evet.
Nasıl tutuyorsun?
Ee, elin, elinde bir tane geçirmiş şey var.
Tamam.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Mutfağı, mutfakta olur mu?
Olmaz.
Olmaz diyor Yavuz Selim.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Odada
Cebinde taşır mısın?
taşımaz.
Taşımaz.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Evet.
Sapı var mı?
Yok.
Yok diyor.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Hayır, tahta
Kırılır.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Bir şey koyulur mu?
koymaz.
Hayır.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Sığar ama sığar ama koyulmaz.
Evet.
Bu şey esnek ya da yumuşak bir şey mi?
Hayır.
Sıkılınca kırılmadan şekil değiştirebilir mi?
Hayır ya, kıracaksın.
Peki suyla yıkanır mı?
Hayır, kesinlikle hayır.
Çalışma masasında bulunabilen bir şey mi bu?
Evet, buraya koyabiliriz. Masamızın üstünde durabilir.
Genellikle dört köşesi mi vardır bu şeyin?
Hayır. Vardır.
Yani dört köşesi olup olmadığını emin, de- emin değiliz.
Emin değiliz.
Bu şey genellikle metalden mi yapılır?
Yani metal gibi. Plastik metal e, ne desek emin değilim.
Camdan yapılmış bir parçası var mı?
Çok sert.
Camdan yapılmış parçası var mı?
Var.
Var. Evet diyoruz.
Evet.
Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır?
Neyle çalışır?
Sasta.
Pil.
Pi.
Pili var kızım. Evet doğru.
Ses çıkartmak ya da müzik dinlemek için kullanılır mı bu şey?
Hayır, müzik kullanılmaz.
Hayır.
Bilgi gösterir mi bu şey?
Hayır, bilgi göstermiyor. Aa.
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey? Bu
Hayır.
Hayır.
şey genellikle yuvarlak mıdır?
Hayır.
Yuvarlak değil. Yuvarlak gibi ama. Ee, hayır.
Ortalama bir oturma odasında bulunabilir mi bu şey?
Oturma odasında ol, emin değilim.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Evet değil.
Biliyor mu?
Sorularıma verdiğim cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Evet. Evet.
Buldum.
Ne buldu? Şaka yapıyor.
Bu mu?
Hayır. Ne
Hayır.
Ne?
oyuncağı ya? Hayır.
Bilemedim mi? Şey.
Yeni tahmin yap bakayım.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Bakan bilebilecek mi? Ne diyecek sence?
Bir kişi ya.
Bilemeyecek. Bilemeyecek.
Tuttuğun şey bu muydu?
Hayır.
Hayır,
Hayır.
Bilemedin ya.
bilemedim mi? Ama bildiğimden neredeyse emindim.
Ne saçma şeyler söyledin.
Çok zor bir nesne tutmuşsun galiba. Ya da cevaplardan birini yanlış vermiş olabilir misin?
Hayır ya, kamerayı sordum sana. Belki de.
Bir kez daha arayalım mı?
Bir kez daha oynayalım mı?
Bak bu kez bilebileceğim.
Hayır.
Tamam. Bir kez daha oynuyoruz.
Eğer aklından bir nesne tuttuysan başla butonuna bas ve oyun başlasın.
Ne bu?
Ee,
Mikrofon.
Büyük vatan.
Arkadaşlar mikrofonumuz elimizde. Bakalım mikrofonumuzu bilebilecek mi?
Ee, ee.
Bu şeyi kullanırken elinde tutman gerekir mi?
Elinde tutman gerekir mi?
Hayır.
Ne demek hayır? Nerende tutuyorsun? Elinde tutuyorsun. <laughs> Yavuz Selim. Ne, bunu kullanırken ne yapman gerekiyor? Elinde tutman gerekiyor. Evet.
Ortalama bir mutfakta bulunabilir mi bu şey?
Hayır.
Cebinde taşıyabilir misin bu şeyi?
Hayır.
Hayır.
Bu şeyin genellikle bir sapı var mıdır?
Aynen.
Bu şey genellikle ne metalden mi yapılır?
Evet.
Mikrodalga fırının içine sığar mı bu şey?
Hayır.
Sığar ama koyulmaz.
A, bu.
Peki düğmesi var mı bu şeyin?
Bak bu. Yok.
Ee, hayır.
Sivri ucu var mı bu şeyin?
Küçücük bir tane düğmesi var sadece.
Sivri ucu. Hmm. Hayır.
Ortalama bir yatak odası çalışma masasında bulunabilen bir camdan yapılmış bir parçası var mı?
Hayır. Evet. Yok.
Bu şeyin içine bir şey konulur mu?
Var.
Bunun içine bir şey koyulur mu?
Koymaz.
Arkadaşlar bunun içine hiçbir şey koyamayız. Hayır.
Tamirat ya da tadilat için mi kullanılır?
Hayır.
Bu şey giyilebilir ya da vücuda takılabilir mi?
Hayır.
Kırılmadan katlanabilir mi bu şey?
Bir tek bu.
Hayır, katlanmaz.
Hayır.
Duvara ya da tavana asılabilir mi bu şey?
Hayır.
Hayır.
Evet.
Bu şey pil ya da elektrikle mi çalışır?
Ee, evet.
Evet, şimdi düşünme zamanı.
Evet, çalışır.
Biliyor mu?
Sorularıma verdiğin cevapları biraz daha düşünmeliyim.
Bakalım bilebilecek mi arkadaşlar? Çok merak ediyorum.
Buldum.
Ne bildi mi? Ne diyorsun?
Bilmedi.
Bile bence bilemedi arkadaşlar.
Bu mu?
Yaklaştım. Bilemedin.
Ne?
Yeni tahmin yap.
Evet, bu kez doğru cevabı biliyorum.
Ver bakayım kız. Çok tatlısın, bunu yapabilirsin. Mikrofon.
Şey bu muydu?
Oo, mikrofon dedi.
Sen dedin.
Hayır, o yazıyor işte oğlum, oku bak, mikrofon yazıyor burada, bildi. Yavuz Selim nasıl biliyor?
Sen sen dedin.
Oğlum ben dediğim için değil, o kız biliyor her şeyi. Arkadaşlar bir tek Yunus balığını bilemedi. Mikrofonu da bildi. E, kamerayı bildi mi?
Bilmedi.
Yunus balığını bilemedi ama Yunus balığını biz elimizdeki oyuncak gibi değerlendirdiğimiz için ondan dolayı bilemedi.
Uuu.
Arkadaşlar akıllı bal arısı oyunumuzun sonuna geldik. Bu baya baya akıllıymış. Sizler de bal yerseniz ne olur?
Seni
Akıllı olursunuz ve güçlenirsiniz. Devam için ne yapalım?
beğenmeyi unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize bakın, görüşmek üzere.